Çayır manyakları. Tıt tırı tıt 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 tıt.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere örgünün temeli olan üçlü örgüyü göstereceğim. Üçlü örgü örgünün temelidir. Hemen hemen her örgüde kullanılabilir. Zaten bunu bilmeden örgüyü de bilmemiz mümkün değil. Çok kolay. Gayet kolay. Evet, saçı tarıyoruz. Taradığımız saçı iki parmağımızla üçe ayırıyoruz. Eşit bir şekilde. <laughs> Üç parçaya ayırıyoruz. Üçlü örgüdeki mantık sağ ve soldaki saçları ortaya atarak örmektir. Yani şu iki saç, sağ ve soldaki saç sadece ortaya atarak, yani ikisinin ortasına atarak. Şimdi soldaki saçı ortaya atıyorum. Tamamdır. Sağdaki saçı ortaya atıyorum. Soldaki saçı ortaya atıyorum. Yani sağdan ve soldan ortaya atılarak yapılır. Unutmayın arkadaşlar. Sağdan ve soldan ortaya atılarak. Evet. Bu şekilde örgümüzü tamamlıyoruz. Yine bütün saçı uca kadar örüp ucunu da lastikliyoruz.
Çayır manyakları. Tıt tırı tıt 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 tıt.